Birlikte arkadaşlar Windows 11'de Insider sürümünü deneyeceğiz 25H2'nin. Evet, başlayalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yükleme işlemleri devam ediyor ve açıldığında arkadaşlar 25H2'ye geçmiş olacağız. En son kurulumunu yapmıştık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi başarıyla tamamlandı. Bize cihazınız için gizlilik ayarını kontrol edin diyor. Buradan ben tüm gizlilik ayarını kapatıyorum arkadaşlar. Buradan kabul et ve devam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi 25H2'ye geçmiş olduk. Arama kısmına WinVer yazıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 27 842 bin Insider sürümüne geçmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Linkini açıklamaya koyacağım. Oradan indirerek deneyebilirsiniz. Bakalım hangi yenilikler var. Sistem bilgisi yerine giriyorum ve arkadaşlar artık burada bunlar göstermeye başladı bize. Eskiden bunlar yoktu arkadaşlar ve Microsoft bunu yeni ekledi kullanıcılar için. Evet. Buradan bakabilirsiniz yeniliklere. Burada bir sürü yenilik var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.